Merhaba hanımlar, gün hayrı üzerinize olsun. Mutlu ve keyifli bir gün diliyorum hepinize. Şükür Rabbime yine muhteşem bir günde sizleri bizleri buluşturdu. Şükür kavuşturana, on bir ayın sultanına kavuştuk, selamladık, buyur ettik. Bakalım evimize nasıl ağırlayacağız onu. Bugün ilk günümüz, Rabbim kolaylaştırsın. İlk günlerde böyle biraz kişiyi sallıyor. Sonra vücut alışıyor, bünye alışıyor. Ruh böyle bir şey, beden böyle bir şey. Önce bir reaksiyon gösteriyor, sonra onunla uyumlanıyor. Hayatımızdaki her şey için bu geçerli. Bir şeyle uyumlanmak istiyorsanız onda istikrarlı bir şekilde devam etmeniz lazım. İşte bu oruçta istikrarı sağladığımız gibi hayatımızdaki diğer konularda da istikrar sağlayabilirsek onlarla uyumlanırız ve onlar bizim artık gerçekliğimiz olur. Bizim artık alanımızı oluşturur ve konfor alanının bir parçası olur. İşte en büyük sıkıntımız şu ki burada bir şeye mecbur kılınıyoruz. Rabbimin rızasını kazanmak, bir otorite bizi takip ediyor. Dolayısıyla o otoriteye karşı gelemiyoruz ki onun rızasının dışına çıkarız. Bu yüzden de ne yapıyoruz? Zorlansak da devam ediyoruz. Kimimiz işte zorlanıyor, işte aşamıyorum, dayanamıyorum demesine rağmen sabırla sabırla günün sonunda e, onunla uyumlanıyorsunuz. Şükürler olsun ki öyle şanslıyım ki iki tane dünyalar güzeli kızım var. En büyüğü on üç yaşında, küçüğüm on bir yaşında. Bu sene e, büyüğü zaten geçen sene de iftar masamdaydı, sahur masamdaydı. Bu sene de on bir yaşındaki eklendi. E, çocuklarımda bunu görebilmek, e, o çabayı görebilmek beni çok mutlu ediyor. İşte zorlanıyor naif vücutları. Günün sonunda ne yapıyor? Uyumlanıyor. Demek ki biz de çocuklarımızda bir şeyi oturtma adına eğer istikrarlı olursak, şefkatimizin sertliğini gösterirsek demek ki onunla uyumlanıyor. Şimdi burada Allah'ın şefkatinin sert boyutunu görüyoruz. Dolayısıyla onun rızası için ne yapıyoruz? İstikrar sağlıyoruz. Yani demek ki biz hayatımızda hangi konuda olursa olsun istikrar sağladığımızda başarıyı elde etmememiz mümkün değil. Hani birçok hatun diyor ya, hocam işte namazda istikrar sağlayamıyorum ya da başladığım şeyi bitiremiyorum ya da şunu işte nihayete erdiremiyorum. İşte orada bir otoritenin gücü olmadığı için istikrar sağlamakta zorlanıyorsunuz. Elbette ki namaz da bir otorite gücüdür ama e, oruç kadar değil. Çünkü düşünüyorsun ki ya oruç on bir ayın sultanı, on bir ayda bir geliyor. Ben burada ne yapıp edip istikrarlı olmalıyım. Ama namazda düşünüyorsun ki ya sürekli var. Nasıl olsa belki telafi ederim düşüncesi Yani daha doğrusu şeytanın vesvesesi oradan sizi alıkoyuyor ve sizi maalesef harama doğru getiriyor. İşte disiplinli bir insan, Müslüman olan insandır. Müslüman disiplinli olandır, istikrarlı olandır. Hangi işte olursa olsun önce kendisine olan saygısından, kendisine olan meşguliyetini arttırma noktasında hem şefkatinden hem de otoritesini aynı anda tutarak o noktanın arkasında durması gerekiyor. Çünkü istikrarlı olmadığınız hiçbir alanda başarılı olamıyorsunuz. İstikrarlı olmadığınız hiçbir alanda gelişemiyorsunuz, güzelleşemiyorsunuz ve büyüyemiyorsunuz. Çünkü Ramazan istikrarı insana öğreten, iradeyi öğreten, kişideki değişimi gösteren bir ay. Yani oruç bizim güzelleştiren bir mekanizma. Oruç bedenimizi toksinlerden arındıran, bedenimizi iyileştiren, organlarımızı şifalandıran, organların şifalanmasıyla zihnimizdeki bütün parazitleri yok eden, zihnimizi şifalandıran, özellikle de nefsimizi terbiye, yani o bizim ego kısmımız olan, işte şımaran, ondan sonra enaniyeti devrede olan amigdala dediğimiz kısmı terbiyeye çeken ve bizim hayrımıza olan, bize bir şeyleri öğreten bir aydır. Ve bu ayı en güzel şekilde geçirebilmek adına ne yapıyoruz? Bir taraftan mukabelelerimiz, yani Kur'an hatimlerimiz başladı. Bir taraftan orucumuz var. Bir taraftan namazlarımızda nafile namazları ekliyoruz. Özellikle tavsiye ediyorum, her gün akşam namazından sonra iki rekat namaz var, biliyorsunuzdur. Duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, özellikle bu iki rekat Fatiha'dan sonra üç ihlasla kılınan nafile namazı diye niyet edilen namazı kesinlikle kılın. Çok büyük fazileti var. Namazlarımızı arttıralım, teravihlerimize istikrar sağlayalım, iyiliklerimizi arttıralım, sadakalarımızı arttıralım. Hakikaten yani ölümü sık sık hatırlayalım. Ramazan veda faslıdır. Ramazan gideceğimiz yeri bize gösteren en önemli aylardan bir tanesidir. Dolayısıyla Ramazan'ı en iyi şekilde geçirebilmek adına sürekli sürekli bir riyazat sistemiyle yaşamalı ve bunu en iyi şekilde yapabilmek adına hem elimizi hem dilimizi hem gözümüzü hem kulağımızı ne yapacağız? Muhafaza edeceğiz. Oruç tutturacağız. Sadece aç kalmakla günü doldurmayacağız. O zaman ziyanda olanlardan oluruz. O zaman kaybedenlerden oluruz. Ramazan boyunca televizyonumuzu evimizden kaldıracağız. Uzlete çekeceğiz. E, mümkün olduğunca az insan, öz insan felsefesiyle devam edeceğiz ve bol bol ilim talep edici olacağız. Tabii bu arada misafiri de masamızdan eksik etmeyeceğiz.
Allah için davetimizi her zaman icabetimizi edeceğiz ve günün sonunda sıla-i rahimi de merkezimize koyacağız tabii ki. Melayani'den uzak duracağız. Bu noktada Ramazan'ı en iyi şekilde geçirebilmek adına hep beraber Bismillah deyip bu yola girdik. Daha ne yapabiliriz? E, birçoğumuzun en büyük sıkıntısı namazlarımızda istikrarı sağlayamıyoruz. İbadetlerimizin arkasında duramıyoruz. Belki de oruçluyuz ama açlığı yanımızda kalıyor. Lisanımızda oturtamıyoruz orucu. Bu yüzden öfkemizi başka boşluğa kusmamız lazım. İyi dil, iyi düşünce, iyi görme, iyi konuşmayı arttırmamız lazım. Bunun için de ne yapmamız lazım? Hani Ramazan arınma ayı ya, Ramazan riyazat ayı ya, Ramazan işte bütün kirden pastan arınma ayı ya, o zaman ne yapacağız? Midemizde e, orada sıkışan duygu bankasını, öfkeyi, nefreti, kızgınlıkları ne yapacağız? Kusacağız. Yani temizleyeceğiz. Bedenimizi bir temizleyeceğiz. Öfkeden temizleyeceğiz. Geçmişe takılı kalma zihniyetinden bir çıkacağız. Geçmişi rahat bırakacağız ve artık anın içerisinde gelecekle ilgili büyük ümitler besleyeceğiz. Geleceğimizi imar edeceğiz. Bu şekilde düşünürsek kazananlardan oluruz. Bu noktada düşünebilmek adına biz buradayız. Eylem Amine Altın Kaynak Akademi olarak size katkı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Biliyorsunuz Miraç eğitimimiz var. E, kainatın dilini anlamaya başlayacağız. Kainatın dilini okumaya başlayacağız. Ondan sonra Allah'ın bize ne anlatmak istediğini algılamaya başlayacağız. Okuduğumuz Kur'an'ın bizde nasıl açıldığını hayretle seyredeceğiz. Ve bir şeylerin kolaylaştığını, bir şeylerin bereketini görmeye başladığınızı, bir şeylerin arttığını fark edeceksiniz. İyi ki de almışım diyeceksiniz. Tam Ramazan'ın ruhuna uygun bir eğitim. Çünkü bedendeki bütün e, düşünceleri, zihindeki bütün öfkeyi, nefreti, kırgınlıkları boşaltacaksınız. Ve en kötü düşündüğünüz şeyler pozitife dönecek. Geçmişe dair öfkelerinizi boşaltmış olarak artık kızgınlık diye bir kavramı bedeninizde tutmayacaksınız. E, hoşgörüyle, sevgiyle bakıp herkese bunu helal edeceksiniz. Hakkınızı helal edeceksiniz, helalleşeceksiniz. Muhteşem bir ruh yapısına ulaşacaksınız. Tamamen sakin, tamamen relax ibadetlerinizi yapacaksınız. Namazınızı Miraç'ta kılmayı deneyimleyeceksiniz. Kur'an'ınızı Miraç'ta okumayı deneyimleyeceksiniz. Ve o rabıta sisteminin içerisinde muazzam bir lezzet alarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşliğinde, onun veçhiyle Kabe'nin karşısında o hali, Uyumlanarak, o hali hissederek hem duygularınız dönüşecek, hem kimliğiniz gelişecek, hem de yeni bir insan olarak bayrama ulaşacaksınız. Bayrama daha önce görüşemediğin insanla görüşmek ister misin? Öfke duyduğun, görmek istemediğin insanları görmek ister misin? Sıla-i Rahim'i tam manasıyla yaşamak ister misin? İşte bu eğitim tam sana göre. Geçmişten çıkmak, obsesiflikten çıkmak, zihindeki bütün parazitlerden çıkmak ister misin? Bedende ağırlıklarını temizlemek ister misin? Atasal aktarım, anne karnı şifa çalışması yaptırmak ister misin? Bedenindeki bütün hücrelerin, özellikle de organlarının hücre bazında şifalanmasını ister misin? Şifalandıkça bedendeki ağrılarının dindiğini, hastalıklarının iyileştiğini tanımlamak ister misin? Bunu deneyimlemek ister misin? Bağımlılıklarını, örneğin sigara vesaire, bunları bırakmak ister misin? E, kıtlık bilincinden çıkıp bolluk bereketi hayatına misafir etmek ister misin? Önündeki bereketlerin, kısmetlerin açılmasını ister misin? Özellikle bekar hatunlar ruh eşinle buluşmak ister misin? Ve iş kapılarının sana açılmasını ister misin? Özellikle kilo problemleri olanlar kilosunu verebilmeyi, kolaylıkla verebilmeyi, bedendeki bütün fazlalıklardan kurtulmayı ister misin? İşte bunların daha sayamadığım birçok e, sebep, birçok sebebin sonucunu bu eğitimde alacaksınız. Bu eğitimde şifalanıp öğreneceksiniz. Nefis mertebelerini, bilinç boyutlarını, çakraları, özellikle oradaki esmaları ve surelerin sizde açılımını öğrenmek ister misiniz? Bedeninizde uyuyan Kur'an'ı uyandırmak ister misiniz? Bambaşka bir bilinçle hayata devam etmek ister misiniz? İşte eğer cevabınız evetse, işte bu eğitim tam size göre. Bayrama tertemiz, sıfır kilometre bir hatun olarak girmek ister misiniz? Bayramda aa sana ne oldu? Çok farklı bir havan var, çok farklı bir auran var. Seni daha önce böyle görmedim, inanılmaz mutlusun insanların demesini ister misin? İşte tam da bu hali deneyimliyoruz biz öğrencilerimizde. Yeni bir kimlikle yaza doğru gidiyoruz. Yeni bir kimlikle hayatına devam etmek. Çünkü biz mecburuz affetmeye, biz mecburuz geçmişle helalleşmeye, biz mecburuz hayatımızdaki öfkeyi dönüştürmeye. Çünkü onları dönüştürdükçe amel defterimizi dönüştürüyoruz ve biz ölümlü bir varlığız ve ölüm anı geldiğinde o nedamet denilen korkunç pişmanlıkla buluşmamak adına, telafisi olmayan, dönüşü olmayan o pişmanlıkla buluşmamak adına mecburuz kendimize dönmeye, amel defterimizi dönüştürmeye. Çünkü imanımız var İman ediyoruz, Müslümanız elhamdülillah, öldükten sonra hayat var, amel defteri var, sual var, kabir var. Dolayısıyla bunların hesabı var. E buna itikadımız varsa biz mecburen kendimizi dönüştürmek zorundayız. Yani neresinden tutarsak, neresinden kurtarırsak bizim için kârdır. Biz buna bakacağız ve amel defterimizi ne yapacağız? Kâra dönüştüreceğiz ve amel defterimizi sağ taraftan almak için bir çaba göstereceğiz. İşte o çabanın gösterileceği ay bu aydır. Hele Ramazan'da alınan ilimler katlanarak feyzi artıyor, katlanarak bereketi artıyor, daha çok kimlik ediyorsunuz onu. Çünkü Ramazan'da dünya olarak, yani Müslüman ülkeleri olarak veya da Türkiye olarak frekansımız teta'ya doğru düşüyor. Yani bu ne demektir? Ee, yani öfke frekansından daha çok çıkıp e, Türkiye olarak da yani Ramazan'dan dolayı e, bir yüksek frekansta oluyoruz. Bu frekansla birlikte bir eğitim talebinde bulunduğunuz zaman bu ay çok oturuyor. Yani bu ay aldığınız eğitimler sizde çok oturacak. Bunun hayrını göreceksiniz. Çünkü bir kere bedeni dinlendirmiş bir şekilde eğitimi alıyorsunuz. Beden aç kaldığı için bu sefer algılamanız açılıyor. Bedendeki parazitler temizlendiği için o bilgi sizde hızlı bir şekilde demleniyor. Hızlı bir şekilde halinize aktarıyor. O yüzden eğitim almak için çok ideal bir zamandır Ramazan. Yani Ramazan'dan daha bereketli, daha feyizli, daha önemli bir zaman dilimi yok. Bu zaman eğitim için idealdir. Tavsiye ederim, yani beni biliyorsanız, güveniyorsanız bu noktada öğrencilerimizin de referansını görüyorsanız inanın bana en doğru şeyi yapmış olursunuz. Ben hep şunu söylüyorum, e, hayatınız bir öncelik olması lazım, bir seçenek değil. Öncelik olursa hayatınıza yatırım yaparsınız, seçenek olursanız hiç kimse size kıymet vermez. Siz kendi hayatınıza kıymet vermediğiniz sürece başkası da size kıymet vermeyecektir. Hep bir seçenek olarak kalırsınız ve ömrünüzü böyle tüketirsiniz. Ama hayatınız önceliğiniz olursa o zaman başkalarının da önceliği olursunuz. Bu çok önemli bir detay. Çünkü bakıyorum hanımları dinliyorum. Hep hayatları, hayatı boyunca kendini bir seçenek olarak görmüş. Dolayısıyla öncelik olmamış. Hep önceliği başkaları olmuş. Sonra günün sonunda gelmiş işte elli altmış yaşına koca bir sıfır, nedamet, korkunç bir pişmanlık ve günün sonunda koca bir sıfırla buluşuyor. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girmiş oluyor. Diyor ki yani ömrüm bitti. E ben bu ömrümde kendim için ne yaptım? Kendimi yetiştirmek için ne yaptım? Kendimi mutlu etmek için ne yaptım? Kendimi dönüştürmek için ne yaptım? Hadi onu da geçtim, amel defterim için ne yaptım? Çünkü benim iyi bir Müslüman olabilmem için içeriden başlıyor bu Müslümanlık. İçeride iyi bir halde olmam lazım. İçeride iyi bir insan olmam lazım. Çünkü ben namaz ibadet ederken öfkeliysem, sürekli çevreme saydırıyorsam, sürekli geçmişime saydırıyorsam ve orada takılı kalıyorsam benim ibadetlerimi yiyip bitiriyor. Hani Üstad diyor ya, bir insanın Amellerini gıybet yer bitirir, bir odunun, ateşin odunu yiyip bitirmesi gibi insanın da diyor e, öfkesi, nefreti ve kırgınlığı yapmış olduğu ibadetleri yer bitirir. Bir ateşin odunu yemesi gibi. E şimdi sen ibadet bir taraftan yapmaya çalışırken, e bir taraftan öfkene hakim olamazken, içeride sürekli kaos yaşarken, sürekli geçmişe saydırırken, sürekli bir kişileri suçlarken senin dinini yaşama özgürlüğün yok. O zaman ne yapacağız? İbadetinden de şüpheye düşüyorsun. Çünkü ne oldu? E, e, namaz kılıyorum, işte oruç tutuyorum, hatimler indiriyorum, bu kadar da ibadet ediyorum, bu kadar da iyi bir insanım, sadakamı da veriyorum diyorsun. Ama ya onlar gittiyse, ya onlar amel defterinde durmuyorsa, bir de o var yani. Ya onları ateş odunu yediği gibi senin öfken yiyip bitirdiyse, ki bu delille, tespitle ispatlanmış bir şeydir. Özellikle tefsirlerde sürekli bunu dile getiriyoruz. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri ifade ediyor. Öfke bu kadar tehlikeli bir şey. Takıntı bu kadar tehlikeli bir şey. Tekrara düşmek bu kadar tehlikeli bir şey. Hal böyleyken yaptığın ibadetler bile elinde kalmıyor. O yüzden ilk önce içeriği temizlemeli, içeriden dışarıya doğru Müslüman olmalıyız. İçeriden dışarıya doğru ibadet etmeliyiz. İçeriden dışarıya doğru bir hal, bir surete girmemiz lazım arkadaşlarımız. Bunun için de evet, Miraç eğitimi gerçekten tam bu eğitimin sahibi. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.